Ee, onu ben e, gayet olumlu yorumluyorum. Çünkü niye olumlu? O demokrasinin bir parçasıdır. Çünkü demokrasi öyle çocuk oyuncağı da değildir. Yani bir yerde şey gibi. Ee, ama e, demokrasiye inanmadıkları için bugünkü iktidar demokrasiyle e, yani uzaktan mı yakından alakası olmadığı için yani böyle bir şeye adamı maruz bıraktılar. Ama Anayasa Mahkemesi şu anda e, yani gerekeni yaptığı gibi tarafsız da bir görev yaptığına kalben inanıyorum.
Yani muhalefet partisi olduğu için Cumhurbaşkanı en üstten. Ya onların dediği olur. Onlar daha iyi biliyordur bence. Bir amaç şeklinde çıkmıştır. Belki bir oyunun parçasıdır. Onu bilemeyiz ama onlar daha iyisini bilir bizden. Onlar muhalefet.
Dediğim gibi bu karar devletin kararı yani. Halkın vereceği bir karar değil. Normal yani, ben devletin verdiği karar neyse ona uymak lazım.
Niye alındı, niye verildi? Diyelim, kapatalım bunu konuyu sadece onu.
O da ayrı bir tartışma değil mi?
O kadar değil mi? Evet. Niye o kadar medyayı meşgul etti, o kadar şey, siyaseti meşgul etti, bilmem ne, neler yaptı yani.
Şu an partilerden bir H D P'li değilim. Daha üstüne ülkücüyüm, bir M H P'liyim. Şu an yani oy vereceğim sene, gelecekteki sene verecek olsam H D P'den başka hiçbir partiye oy vermem.
Sizi bu görüşe ne itiyor efendim?
AK Parti diyelim. Yaptıkları bir şey var mı abi? Köprü yaptılar. Kaç senedir o geçiyor dört yüz lira, o veriyor beş yüz lira. Köprünün parası çıkmadı mı? Çıktı. Doğru mu? Market poşetleri yirmi beş kuruş oldu mu? Kim alıyor bunu? Tayyip Erdoğan'ın karısı Emine Erdoğan vakıfa. Vakıf nerede? Senin benim cebime giriyor mu? Girmiyor. Poşet parası yirmi beş kuruş. on beş kuruşu ona gidiyor. Nerede bu vakıf? Yok. Şimdi gelecekten yani eskiler, büyüklerimiz diyor ki ülke iyiye gidiyor. Telefon var, o var. Zaten her ülkede telefon var. Adamlar uçan araba yaptı. Biz daha doğalgaz çıkaralı iki sene üç sene oluyor. Doğalgaz, petrol yok. Benim abim mimarlık okudu, üniversiteyi bitirdi ve şu an otelde çalışıyor.
Bana kalırsa H D P milletvekili olmamalı.
Şimdi demokrasinin olması gereken buydu. Türkiye'de kardeşim veyahut e, dünya yüzünde binlerce yıldır Kürt kardeşlerimiz var. Yani şimdi çok özür dilerim herkesten de, burada bütün bayanlarda, herkeste de herhangi bir bayan burada bayan kardeşimize sen bilmem nesin diyebilir misin? Bayan olduğu için. Diyemezsin. Bir Kürt'e de gidip de sen teröristsin demekle aynı şey bu. Kürt terörist değil. Ermeni terörist, bölücü terörist, şerefsiz terörist.
Ben teröre karşı altmış sekiz ay ben cezalıydım. altmış sekiz ay ben çarpıştım. Terörle mücadele kapsamında. İki defa Zaho'ya gittim, Zelli'ye gittim. Bizim zamanımızda Tansu Çiller döneminde şerefsiz onbaşı şeyi vardı. Kadir Sarımsak davası vardı. Bize şerefsiz gaziler unvanı verildi. Biz yoksa biz de gaziydik. Ha, parası pulu için istemiyorum. Ama şerefsiz gazi çok şey oldu. yetmiş ikili tertipler bunu bilir. yetmiş birli tertipler bunu bilir. Çok yani biz o konuda çok kırgınız. Ha çağırsalar yine askere giderim. Yine memleketimi beklerim. Ama e, işte bölüş, ayrıştırıp bilme o zaman e, bu çok yanlış oluyor. Eğer Kürt teröristse, e, yani yanlış anlamasın kimse. O zaman Laz da bilmem ne olsun, işte Alevi bilmem kim olsun, Sünni bilmem ne olsun, herkese bir isim takalım, herkese bir yafta vuralım, herkese çamur atalım. Biz nasıl bir vatandaş olacağız? Biz nasıl bu ülkenin vatandaşı olacağız Allah aşkına? Olabilir miyiz? Olamayız. Nasıl olalım? Çünkü herkes yaftalı.
Sevindik. Haksız yere atıldı. Seyrediyoruz.
Ya bir kere şöyle bir şey var. Kim olursa olsun, hangi partiden olursa olsun e, bütün milletvekilleri için bu geçerli. Hukuka uygun olmayan bir şey yaptığı zaman kesinlikle cezalandırılması lazım.
Ama
Ama hukuka uyduktan sonra kimsenin düşüncesinden dolayı, fikrinden dolayı, projesinden dolayı, ne bileyim farklı şeylerinden dolayı, dünya görüşünden dolayı başka etiketler yapıştırılarak suçlanmaması lazım. Yani bu anlamda demek ki Anayasa Mahkemesi karar verdiğine göre demek ki öyle bir durum yokmuş yani.